İşte işte bu o. Bu solucan deliği. E, tükürük saçma Rom. O bir küre. Elbette öyle. Ne sandın? Gerçek bir delik mi olacaktı? Hayır sadece gördüğüm bütün anlatımlarda onlar... Anlatımlarda nasıl işlediğini göstermeye çalışıyorlar. Örneğin buradan yola çıkıp... ...buraya gideceksin. Ama çok uzak değil mi? Hı hı. Solucan deliği uzayı daha üst bir boyutta böyle eğdiği için kestirmeden ulaşabiliyorsun. Pekala, şimdi üç boyutlu uzayı iki boyuta indirgemek için solucan deliğini daire olarak çiziyorlar. Peki üç boyutlu daire nedir? Küre. Aynen öyle. Küre bir delik. Ama oraya kim koydu? Kime teşekkür edeceğiz? Buradan tek parça olarak geçmediğimiz sürece kimseye teşekkür etmiyorum. Hey, bir numarası var mı Doyle? Kimse bilmiyor. Diğerleri başardı değil mi? En azından bazıları. veda etmeye herkes hazır mı? Galaksimize. Gidiyoruz. üç boyutlu uzayımızın ötesi. Sadece kaydedip gözlemleyebiliyoruz. O neydi? İlk tokalaşma. Biz biz buradayız.